Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle bayan yeleklerinde sıkça tercih edilen bir model göstermek istiyorum. Bu modeli bugün ben biraz farklı bir şeklini gördüm ve sizlerle paylaşmak istedim. Yelek olarak, bayan yeleği olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Çok güzel duran bir model. Hırka, bluz ve bebek örgüleri gibi birçok örgüde bu modeli kullanabilirsiniz. Modelim beş ilmek ve katlarından oluşuyor. beş ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. beş, on, on beş şeklinde. En son iki tane ilmek ilave ediyoruz. İki model için beş, beş, on, iki tane de ilmek ilave ettim. on iki ilmek hazırladım. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Devamındaki üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arada iki ilmek ters örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. En son kalan iki ilmeğimi ters örerek sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Bu sırada düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlmeklerimi aynen örerek ikinci sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Devamında üç tane düz ilmeğim var. Bu üç tane düz ilmeğin ortasındaki ilmeği örgümün başına alıyorum. Önce bir tane ilmek doluyorum. Sonra bu üç tane olan düz ilmeğin birlikte düz örerek topluyorum. Ve bir ilmek daha dolayarak aradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar aynı şekilde üç tane olan düz ilmeğin ortasındaki ilmeği örgümün başına alıyorum. Önce bir ilmek doluyorum. Sonra bu üç ilmeği düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin dördüncü sırasındayım. iki ilmek düz, üç ilmek ters şeklinde tüm ilmeklerimi sıra boyunca örüyorum. Örgümün ön tarafındayım. Modelimin beşinci sırasındayım. Bu sırada iki ilmek ters, üç ilmek düz şeklinde ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum.
İlmeklerimi aynen ördüm ve beşinci sırayı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin altıncı sırasındayım. Bu sırada ilmeklerimi iki düz, üç ters şeklinde aynen oldukları gibi örüyorum. Örgümün ön tarafındayım. Modelimin yedinci sırasındayım. Baştaki iki ilmeği ters olarak ördüm. Devamındaki üç tane olan düz ilmeğimi birlikte ters örerek topladım. Bir kez ipimi şişime doladım. Aynı üç ilmeği tekrar birlikte ters ördüm. İpimi bir kez şişime doladım. Aynı üç ilmeği bir kez daha ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek elde ettim. Bu beş ilmeğin sondan ikinci ilmeğini, bakın bir ilmek sayıyorum, ikinci ilmeği diğerlerinin üzerine atlatıyorum. Sol şişime geri alıyorum. Bu ilmeği arkasından girerek örmeden sağ şişime geri alıyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Devamındaki üç tane düz ilmeğe gelince bunları birlikte ters örerek topluyorum. İpimi şişime doluyorum. Aynı üç ilmeği tekrar ters örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Bir kez daha ters örüyorum. beş tane ilmek elde ettim. Bu beş ilmeğin, sağ şişimdeki beş ilmeğin sondan ikincisini alarak diğer ilmeklerin üzerinden atlattım. Atlattığım bu ilmeği arkasından girerek sağ şişime geriye aldım. Ters ilmeklerimi örerek sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin sekizinci sırasındayım. iki tane olan düz ilmeğimi ördüm. beş tane olan ters ilmeğe gelince baştaki ilk iki tane ilmeği ters olarak örüyorum. Sonraya kalan üç tane ilmeğimi ters örerek topluyorum. Aradaki iki ilmeğimi düz ördüm. beş tane olan ters ilmeğin ilk iki tanesini ters olarak örüyorum. Son kalan üç tanesini birlikte ters örerek topluyorum. Kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçta yaptığım işlemleri tekrar ediyorum. Hemen tekrar ilk şu kapanış modelini yaparsak daha iyi anlayabilirsiniz. Ön yüze geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki yaptığım iki ters, üç düz şeklinde ördüğüm sırayı bu sırada tekrarlıyorum. Şu anda örgümün ilk başlangıcına geri döndüm.
Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi iki düz, üç ters şeklinde aynen oldukları gibi örüyorum. Bu şekilde iki sırayı tamamladım. Ön tarafa geçtiğim zaman şu kapanışı tekrar burada yapıyorum. Baştaki iki ilmeği ters olarak ördüm. üç tane olan düz ilmeğe gelince bu üç tane ilmeğin ortasındaki ilmeği örgümün başına alıyorum. Önce bir ilmek doluyorum. Sonra bu üç tane düz ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum. Aradaki iki ilmeği ters olarak örüyorum. Sonraki üç ilmeğin tam ortasındaki ilmeği örgünün başına aldım. Bir ilmek doladım. Bu üç ilmeği düz örerek topladım. Tekrar bir ilmek doladım. Böylece şu ilk modelimizi burada tekrar etmiş oluyoruz ve bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Ben küçük bir parçada modelimi çalıştım. Yelek olarak başladığınız takdirde nasıl görüneceğini göstermek istedim. Limon çiçeği diye ben yıllar önce bu modeli çalışmıştım. Hatta limon çiçeği ismini de bu modele ben vermiştim. Sonrasında herkes aynı ismi kullanarak modelin anlatımlarını yaptı. Çok sevilen bir model. Ben bugün bunun farklı bir versiyonunu gördüm ve sizlerle paylaşmak istedim. Çok zarif, hoş duran bir model. Bayan örgülerine yakışan bir örnek. Bebek örgülerine de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burası da modelimizin arka tarafı. Bu model angora iplere gerçekten çok yakışıyor. Yelek modeli arıyorsanız bu modeli değerlendirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Herkese kolay gelsin.